Beyin anjiyosu neden yapılır? Bundan 20-30 sene önce beyin damar hastalıklarının tümünün tanısını koymak için anjiyo yapılıyordu. Ancak ilerleyen yıllarda tomografi ve MR'ın ortaya konması ve bunların anjiyografi çekmesiyle hastalıkların %99'unun tanısı bununla konulabiliyor. Derecesi görülebiliyor. Kaç tane olduğu, baloncuk var diyelim, ortaya çıkabiliyor. Ancak beyin anjiyosu sonuçta gold standart, altın standart diyoruz biz de. Yani en iyi yöntem olarak damarları gösteriyor. Vaskülitlerde, yani damar iltihabı olanlarda çok incecik bir konturdaki düzensizlikle tanı koyduğumuz için bazen laboratuvarda da çıkmıyor, anjiyo çekiyoruz. Veya diyelim hastanın bir damar yumağı var, AVM'si var beyinde ya da birden çok anevrizması, baloncuğu var ve bunlar tedavi edilecek. Nasıl yaklaşalım, coil mi koyalım yoksa kliplensin mi, cerrahlar ameliyat mı etsin kararını vermezden önce beyin anjiyosu yaptığımız oluyor. Bir de takiplerde diyelim biz hastanın beyindeki baloncuğunun iyileşmesi için bir stent koyduk ve takip etmemiz gerekiyor. Anevrizma kapandı mı? Stentin içerisinde bir problem var mı? MR anjiyonunda, BT anjiyonunda işlem görmüş anevrizmalarda bir takım kısıtlılıkları oluyor. Yani tam olarak anlayamadığımız oluyor. Bu durumlarda mutlaka, özellikle ilk seferinde mutlaka bir kontrol anjiyo amaçlı beyin anjiyosunu yapıyoruz. Çok zor bir işlem değil. Tabii hastalar aslında o biz ilaç verdiğimiz zaman kafalarının içerisindeki küçük ısınmaları hatırlayıp rahatsız oluyorlar ama günübirlik basit bir işlem. Lokal anesteziyle el bileği veya kasık uyuşturulduktan sonra 20 dakika içerisinde görüntülemeler yapılıp işlem sonlandırılıyor. Sonra o kılıflar çekildikten sonra hasta 4 saat içerisinde taburcu ediliyor. Riski çok çok düşük. Beyin anjiyosu, ya bu işlemi eğer bir kişi özellikle birinin gözetimi altında 100'den fazla yaptıysa çok rahat bir şekilde komplikasyonsuz olarak yapılabilir. Onun dışında rutin olarak yapanlar için çok çok riski düşük olan bir işlem. Tabii ki istediğiniz kadar önlem olun. Binde bir oranında çok küçük kalıcı etkileri olmayan komplikasyonlar olabiliyor veya girdiğimiz yerlerde kanama, kızarıklık gibi şeyler olabiliyor, morarma. Bunlar işlemin yan etkileri, bilinen ve çok kolay tolere edilebilen işlemler. Ancak bir ölüm vakası ben hayatım boyunca hiç hatırlamıyorum beyin anjiyosundan. Beyin anjiyosu için sabah aç karnına hastaneye gelinmesi yeterlidir. Eşlik eden bir böbrek yetmezliği gibi bir durum yoksa hastanede yatılmasına hiç gerek yok. Hastalar 4 saat sonra taburcu edilirler. Hastaların %99'unu biz uyanık olarak yapıyoruz erişkinlerde. Çünkü çok kolay tolere edilebilir bir işlem. Hastayla konuşarak yavaş yavaş yaptığınız zaman hiçbir problem olmaz. Ancak tabii ki belli yaşın altındaki çocuklarda mutlaka hastayı uyutarak veya derin sedoanaljeziyle anjiyoyu yapıyoruz. Beyin anjiyosunun kasıktan yapılması daha kolay. Çünkü yukarı çıkan 4 damar var. Bunlara aşağıdan ulaşıp direkt yerleşmek daha kolay. Kalp anjiyosu gibi değil. Kalp anjiyosu koldan çok daha kolay. Ancak bazen damarlar tıkalı olduğunda veya hastamız özellikle öyle istediğinde koldan da yapıyoruz. O zaman da görüntüleme sağlayabiliyoruz.